Merhaba arkadaşlar, Bir Trader kanalına hoş geldiniz. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak beni desteklerseniz sevinirim. Analizlerime TrendFX sponsorluğunda devam ediyorum. Forex piyasasında işlem yapan ya da yapmak isteyen yatırımcılar, özellikle gram altın ve döviz işlemlerinde kaldıraçlı alım satım yapmak isteyenler açıklama kısmına bıraktığım linkten üye olmanız durumunda yatırımcılar için oluşturmuş olduğum WhatsApp grubuna üye olabilirsiniz ve yatırımlarınızı daha karlı hale getirebilirsiniz. Haftanın dördüncü işlem günü dolar TL grafiğiyle başlayalım. Dolar kuru 7.80 bandındaki hareketlerini sürdürmeye devam ediyor. Gözler Avrupa Birliği'nin bugün toplanacak olan liderler zirvesinde olacak. Türkiye hakkında çıkacak yaptırım kararını izleyeceğiz. Diğer taraftan piyasada fonlama maliyetinin %15'e çıkmasıyla Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın bu ayki PPK toplantısından da 100 baz puan civarında faiz artışı beklentisi devam ediyor. Diğer taraftan Avrupa Birliği liderleri Türkiye'ye yaptırım uyarısını yineleyecek. Avrupa Birliği Liderler Zirvesi'nin taslak metninde de Türkiye'ye yaptırım uyarısının yenileceğini ibaresi yer aldı arkadaşlar. Metinde Avrupa Birliği liderlerinin Türkiye'ye derhal bir yaptırım uygulanması fikrine sıcak bakmadığı belirtildi. Onun dışında Türkiye tarafına da yaptırım gelişmesi yanıtsız kalmadı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Azerbaycan ziyareti öncesinde Avrupa Birliği ve ABD nezdinde Türkiye'ye yönelik yaptırım hamlelerine ilişkin önemli mesajlar verdi. 10-11 Aralık'ta düzenlenecek olan Avrupa Birliği Liderler Zirvesi'nden çıkması olası Türkiye yaptırımlarıyla ilgili soruya karşılık olarak Erdoğan, Türkiye'ye yönelik yapılacak herhangi bir yaptırım kararı Türkiye'yi ırgılamaz. Avrupa Birliği bize her zaman yaptırım uygulamıştır. Avrupa Birliği bize dürüst davranmamıştır diye konuştu. Erdoğan Doğu Akdeniz'deki hakların korunmaya devam edeceğini de belirtti. Yani bugün buradan Avrupa Birliği'nden herhangi bir karar çıkması Türkiye'nin de elinde dediğim gibi arkadaşlar daha önce de mülteci kozu var. O kozu ileriye sürecektir. O yüzden buradan çıkacak olan karar anlık dolarda bir baz etki yaratabilir belki ama genel baktığımız zaman yani genel Türkiye için çok da her şeyin yasaklanması, işte ithalat, ticaret, yani bu gibi şeyleri çok kapsayacağını düşünmüyorum arkadaşlar. O yüzden çıkacak olan baz etki yaratacaktır en fazla. Ya yine 7.82 7.83 seviyelerine gidip gelmeye devam edecektir ama bu seviye özellikle 7.85 seviyesi yukarıya doğru kırıldığı zaman 7.91 7.96 seviyelerine kadar kurda bir yükselme görebiliriz. Baz etkisi olarak belki bu seviyelere geçebilir fakat genel vadeye bakacak olursak, yani genel grafiğe bakacak olursak bu yaptırım kararlarının çok da ön plana çıkacağını düşünmüyorum açıkçası. Çünkü CAATSA da onaylandı birkaç gün önce. Yani Türkiye'ye yaptırım gelmesi anlık yani zaten etkilese o etkilerdi. Onun dışında yani Avrupa Birliği bizim elimizde kozların olduğunu bildiği için çok da öyle ağam şahım bir yaptırım yapacağını düşünmüyorum. Onun dışında grafik üzerinde incelemek gerekirse yatay, yani uzun bir zamandır yatay gidiyor arkadaşlar bu grafik. 7.75 seviyesinden sonra dönüp tekrar 7.82 bandında, 7.83 bandında gidip gelmeye devam ediyor. Fakat son bir 10-15 günden beri de 7.78 seviyesinin altına düşmüş daha değil arkadaşlar. O yüzden özellikle ara direncimiz olarak burada 7.78 seviyesi karşımıza çıkıyor. Eğer 7.78 aşağısına kırarsa, hacimli bir iğne bırakırsa aşağıda 7.75, onun da aşağısına 7.70 seviyelerine kadar geri çekilme görebiliriz. Fakat almak isteyenler dediğim gibi 7.83-7.85 arasındaki yukarısındaki kalıcı kapanışlardan sonra devam etsinler. Stop loss olarak tekrar 7.82-7.83 seviyesine ele alabilirler. Zaten 7.83 seviyesinin üzerinde 85 seviyesinde aldıkları zaman burada 7.91 seviyesinde tekrar malı satabilirler arkadaşlar. Onun dışında Merkez Bankası'nın PPK toplantısı öncesinde yabancı kuruluşlardan da faiz artışı ile ilgili yorumlar gelmeye devam ediyor. Goldman Sachs'tan bir gelişme yaşandı. Orada bir not yayınlandı Goldman Sachs'ta. Dedi ki Kasım tüfe verisindeki yukarı yönlü sürpriz enflasyonun muhtemelen yılın büyük bölümünde %15 civarında olacağını ve makul bir reel faiz tamponu sağlamak için daha fazla faize ihtiyaç olacağı işaret ediliyor demiş arkadaşlar. Goldman, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın 24 Aralık toplantısında politika faizini %15 seviyesinden %17'ye çıkarmasını bekliyor. Yani burada zaten Merkez Bankası önceden de yaptığı gibi ağırlıklı fonlama maliyeti gibi, yani normal piyasadaki faizler %11 iken Merkez Bankası ağırlıklı ortalama fonlama maliyetini %14'ü %15'e kadar çıkartmıştı. Artan faiz oranında bunu arttırmış oldu aslında. Yani geçtiğimiz toplantıda bu sefer de %15 seviyesinde tutulmuş için ortalama 100 baz 150 baz puan faiz artışı bekliyor piyasa. Yani olması gereken bu. Yani diğer taraftan faizi bu şekilde yükseltiyorsan bu şekilde vermen gerekiyor. Fakat dediğim gibi sabit de tutabilir. Bu sefer çünkü çok fazla faiz arttırdılar. Yani devamı gelir mi gelmez mi? Yani zor arkadaşlar. Yani çok da arttırmak da istemiyor. Yani piyasaya güven vermek için zaten bu faiz artışını yaptı. Çok da üst seviye faizlerin geleceğini ben düşünmüyorum açıkçası. O yüzden faiz artışları belki sabit kalabilir. Yani gelse de çok da faiz gelmez. Yani 100-150 baz puan, o da piyasayı çok da etkileyeceğini düşünmüyorum açıkçası. Yani belki faiz oranları %24'lere falan gelirse o da zaten hem üreticiyi mahveder hem de vatandaşı mahveder. Sadece parası mevduatta olanlar kazanır. Onun dışında kimse kazanamaz zaten faizlerin yükselmesiyle. Dolar grafiğimizi bu şekilde yorumlayalım arkadaşlar. Biraz da ons altına geçelim. Şimdi ons altında da dün sert bir Evet. Şimdi burada da dün sert bir düşüş, yani uzun zamandır beklediğimiz yükselişin ardından birkaç gündür bir kıpırdama vardı. Fakat bu kıpırdamanın ardından sert düşüş geldiğini gördük. Bunun arkadaşlar nedeni özellikle olumlu gelişmeler oluyor dünya üzerinde. Birkaçından bahsetmek gerekirse Brexit, özellikle Brexit tarafındaki olumlu gelişmeler ve aşı tarafındaki gelişmeler ons altını baskılamaya devam ediyor. Yani her ne kadar burada mali teşvik paketi gelecek olsa da ABD tarafında etkisi sınırlı olabilir. Çünkü Japonya'dan geldi. Yani çünkü aşı tarafındaki iyimser gelişmeler daha baskın gelmeye devam ediyor. Üstüne bir de ons altındaki kar satışları başlayınca ons altındaki düşüş kaçınılmaz olmuş durumda. Dünya genelinde baktığımız zaman ise yeni tip koronavirüs salgınında tespit edilen toplam vaka sayısı 68 milyon 568 bini geçmiş durumda. Almanya'daki günlük can kaybı pandeminin zirvesinde hala. Avrupa'da Fransa'da vaka sayısında istenilen düşüşün yaşanmaması üzerine ulusal karantinaya uzatmanın da dahil olduğu seçenekler değerlendiriliyor. Hollanda ise kısmi karantina önlemlerini Noel tatilini kapsayacak şekilde genişletti. Hollanda Başbakanı Mark Rutte durum iyiye gitmiyor açıklamasını yaptı. Türkiye'de koronavirüs pandemisi nedeniyle uygulamaya konulan sokak kısıtlamaları süresince de marketlerde alkol satışı yapılmayacak denildi. Yani dünya üzerinde değerlendirdiğimiz zaman arkadaşlar, yani İngiltere'de biliyorsunuz Salı günü aşılama başlamıştı. Yani baktığımız zaman dünya iyiye gitmiyor. Yani ben bu yani çıkan aşı haberlerinin çok da sağlıklı olduğunu düşünmüyorum ki vatandaş da sağlıklı olduğunu düşünmüyor. O yüzden her gün yani 68-70 milyona doğru dayanmış durumda şu an vaka sayısı. Yani piyasaya bir şekilde algı yapmaya çalışıyorlar. Yani aşılama %100, yani Dünya Sağlık Örgütü bile aşılamanın yani bir tedavi olmadığını, toplumsal olarak sürü bağışıklığı kazanılmadığı sürece herhangi bir şey yaramadığını söylüyor. Belki bu aşılar insanları biraz daha kaosa sürüklenmemesi için piyasaya çıkan bir şey. Yine ölümler devam ediyor. Yani anlatmaya çalıştığım ölümlerin, vaka sayılarının aşı çıkmasına rağmen, milyonlarca doz aşıdan bahsedilmesine rağmen hala hızlı bir şekilde yükseliyor olması ve dünyadaki dünya ülkeleri buna hala tedbirler, sıkı tedbirler alıyor. Yani bu işin sonu biraz da bana göre karanlık gözüküyor arkadaşlar. Onun dışında grafik üzerinde incelemek gerekirse 1800 seviyesi ile 1848 seviyesi arasındaki bandımız arasında hareket ediyor. Birkaç gün önce bir kıpırdama olmuştu.
Burada 1875 seviyesine kadar test etmiş durumdaydı. Fakat bu seviyelerde tutunamadı. Dediğim gibi olumlu haberlerin gelmesiyle aşağıya doğru sert bir düşüş gördük. Şimdi biraz toparlanma çabasında tekrar 1848 üzerindeki herhangi bir kapanış buralarda bir iğne atması durumunda tekrar yukarıda 1885-1900 seviyelerine yakın seyretmeye devam edecektir. Zaten asıl yükselişimizin düşüş trend, yani yükseliş trendinin başlaması için özellikle 1800 seviyelerin üzerinde kalıcı bir kapanışa ihtiyacı. Yani burada birkaç gün kalması gerekiyor arkadaşlar. Bu düşüşler hep baz etkisi yönünde oluyor. O yüzden gelen haberler burada çok önemli, çok yakından takip etmek gerekiyor. Dediğim gibi ons altın bundan sonra kısa vadede 1848 altında kaldığımız sürece düşüş trendine girer. Eğer 1850 trendinin üstüne çıkarsa hala yükseliş trendinde olabilir. Fakat bir 1800 seviyemize burada dikkat etmek gerekiyor. Eğer 1800 seviyesinde üzerinde kaldığımız sürece düşüş trendi dememek lazım aslında 1848 ile 1800 seviyesi arasında. Sadece biraz daha düşüşe daha meyilli olduğu bir bölge. Fakat 1800 seviyesini aşağıya doğru kırdığımızda burada asıl düşüşü burada tekrar göreceğiz. Ama şu an için özellikle piyasada tekrar alım yapmak isteyenler 1848 seviyesinin üzerine beklesinler ya da 1848 üzerinde alım yapanlar 1850-1855 aşağıya 1850 kırınca da stop loss olsunlar mutlaka. Çünkü 1800 seviyesine kadar düşme potansiyeli çok yüksek. Bu şekilde değerlendirmek gerekiyor arkadaşlar. Onun dışında biraz gram altına bakalım. Şimdi gram altında da 458 seviyesine kadar düşmüş durumda. Bu seviyeyi test etmiş durumda. Burada ons altındaki sert düşüş arkadaşlar altının 471-72 seviyelerinden bu seviyelere kadar tekrar düşürmüş durumda. Ons altındaki toparlanma çabası şu an gram altına da yansıyor. Alım yapmak için arkadaşlar dediğim gibi şu 465 seviyesinin üzerindeki kalıcı kapanışları bekleyebilirsiniz. Şu an birinci kademe alışlarınızı arkadaşlar 460 üzerindeki bu seviyelerden yapabilirsiniz arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum. Güzel seviyeler. 458, 460 gibi yapıp 470'lerde malı tekrar verebilirsiniz. 471'lerde burada tekrar üzerine geçtiği zaman da kırdığı zaman da alım yapmaya devam edebilirsiniz. Güzel seviyeye düşmüş. Alt sat yapmak için güzel seviye. Yani uzun süre beklemekten ziyade 460-58 seviyesini aşağıya doğru kırarsa da stop loss yapın mutlaka. Yani diyelim ki burada 462 seviyesini aldınız. 471, 472 bu seviyelerde sattınız arkadaşlar. Daha sonra eğer yukarıya çıkış devam ederse tekrar alım pozisyona geçebilirsiniz. Fakat 462'den aldınız, 458 aşağıya doğru kırdı. Burada bir stop loss yapıyorsunuz. Tekrar aşağıda 450 ve 440 bandından tekrar alım yapabilirsiniz arkadaşlar. Gram altında genel yön hala yukarı yönlü devam ediyor. 458 seviyesinin üzerinde kaldığımız sürece özellikle.
Burada güzel bir destek seviyesinden geriye dönmüş durumda arkadaşlar. Biraz da gümüşe bakalım. Gümüş tarafına baktığımız zaman da hala alt seviyesinin üzerinde bir fiyatlama görüyoruz. Ons altındaki geri çekilmeye bağlı olarak gümüşte de geri çekilme hareketlerini izledik. Gümüş grama göre daha sert hareketlerle gidip geliyor. Yatırımcının üzerine düşen görev burada altı seviyesinin üstünde kaldığımız sürece alımlarımıza devam etmek. Eğer altı seviyesinin üzerinde kalıcı bir kapanış yaparsa 5.90, 5.95 bu seviyelerde stop loss yapabilirsiniz. Aşağıda zaten 5.70'ten tekrar alabilirsiniz ya da kademe alışı için aslında gümüş şu an daha uygun kademe alışı için. Altı seviyesini burada aldığınız zaman paranızın bir kısmıyla yani 3 ya da 2'ye bölmeniz gerekiyor burada. İlk seviyemiz 6, daha sonra 5.70, daha sonra 5.38 seviyesi. Yani bu seviyelerin çok da kırılacağını düşünmüyorum ben aşağıya doğru. Gerçekten durumlar anlık olarak çok iyi bir seviyeye gelir. O zaman belki düşebilir. Fakat şu an teşvik paketleri olsun zaten ons altın desteklendiği için bu seviyelerin altına çok düşeceğini düşünmüyorum gümüşte de. Biraz da BTC'ye bakalım. BTC tarafına baktığımız zaman da düşüş devam ediyor. 17.834 seviyesine kadar dün test etmiş durumda. Bugün ise yataylık bir haftadan beri ortalama 19.733 dolar seviyesiyle 18.514 seviyesi arasında gidip gelmeye devam ediyordu. Aşağıya doğru düşüşler hızlanır demiştik arkadaşlar, eğer bu seviye kırılırsa aşağı doğru. Test etmeye devam ediyor. Yönümüz şu an her ne kadar yatay devam etse de eğer 18.514 seviyesinin üzerinde kaldığımız sürece, fakat bu seviye aşağıya doğru kırıldığımız sürece kırılırsa eğer burada düşüşler hızlanır. Nereye kadar ortalama çekilebilir? Ara direnç atacak olursak, destek atacak olursak arkadaşlar 17.500 seviyesine ara direnç destek atabilirsiniz. Onun aşağısında zaten 16.612 seviyeleri var. Tekrar alım yapmak isteyenler kanalın eğer yukarıya doğru tekrar 18.514 seviyesinin üzerine bir kalıcı yukarıya doğru kapanış yaparsa alım seviyesi olarak buradan yapabilirsiniz. Tekrar aşağıya kırarsa da burada tekrar stop loss mutlaka olunuz arkadaşlar. Çünkü bu seviyenin aşağısı bayağı bir düşme potansiyeli yüksek. Yatırım tavsiyesi değildir kesinlikle. Analizimizi bu şekilde bitirelim. Herkese iyi trade'ler diyorum. Hoşça kalın.